Ay biz bir yere geldik arkadaşım. Ev arkadaşım.
Hello, we're in Spain.
<laughs> Evet.
I don't speak Turkish.
<laughs> İşte beni bir yere getirdi. Çok güzel, çok güzel manzarası. Ama şu an değişmiyor. Bir dakika göstereceğim size. Şimdi <laughs> uluslararası bir müzeye geldik. Sanat müzesiymiş. Bayağıdır merdiven çıkıyoruz. Zeynep ve Çağla da benimle. Çağla gidiyor. Adadan ayrılan isim Çağla oldu. <laughs> Niye ben maske takıyorum? <laughs> Neyse dur çıkarayım. Ah küpeme takıldı. Buraya sabah da geldim. Biraz önce gittiğimiz müze burada. Evet, biz bugün de geldik bu müzeye. Dün uluslararası demişim bu arada. Uluslararası değil, ulusal bir müze. Ulusal Sanat Müzesi Katalunya'daki. Bir daha geldik çünkü bitmedi. İçerisi çok fazla bölümden oluşuyor ve kocaman, evet.
Kocaman.
Şimdi biz bir restoran gibi bir yere geldik. Benim söylediğim şeye bakın. Böyle bir şey. Zeynep'inki bu da. <laughs> Zeynep gayet mutlu.
En azından deniz ürünü, ben mutluyum.
Bu ne? Minicik bir şey geldi ve ben buna 4,75 euro vereceğim. Neyse. Yiyeyim de tadını size söyleyeyim. Bir güncelleme yapıyorum. Yediğim şey çok güzeldi. Ben yani az pişmiş. Aslında az pişmiş değil, orta pişmişti ama birazcık çıkanları vardı. Öyle et çok yiyemem. Böyle ağzımda kırt kırt yapar. Ama yumuşacık bir etti gerçekten. Beğendim. Güzeldi. Keşke azıcık daha, hani bir dilim daha oluverseydi. Ne olacaktı? Ölür müydünüz, değil mi? Şu teyzenin kafası. Yok, bunların Kafası iyi. Bayağı iyi. Şu sarılı orada şey yapamadı. Evet. Orada enerjisini atamadı.
Bulmuş yerini cidden. Yani buraya gelene kadar 5-6 tane falan böyle müzik yapan, dans eden gördüm.
Selam. Bugün Bunkers'tayız. Bakın kimler var. Zeynep var. İki Zeynep yan yana.
Yine ben.
Buse ve Ayça. Lütfen el sallayın. <laughs> Evet, insanlar böyle oturmuşlar. Şimdi size arka tarafı göstereceğim. Böyle bir manzara.
Estás comiendo y empezás como...
İnsanlar böyle oturuyor. Mesela buranın daha üst katı da var da buradan görünmüyor. Öyle bir yer. Şurada Sagrada Familia. İsmini bilmediğim bir bina. Böyle. Biraz önce insanların üstüne cips attım. Ya elimden cips düştü. Şu. Şu. Koptu şurası. Elimde kaldı şurası. Aşağı düştü. Topladım sonra insanlar da hiç kızmadılar, bir şey yapmadılar, çok tatlılar. Güneş battı. Şurada Tibidabo. Orada video çekmeyi unutmuşum.
Hadi biz de hep birlikte çekelim.
Evet, bugün bilin bakalım nereye geldim? Zeynep'lere misafirliğe. <laughs>
Zeynep. Zeynep ve Ayça'yı niye demedi?
Özür dilerim. Zeynep ve Ayça'ya.
Zeynep'lere değil mi?
Ve benimle birlikte geldi.
Buse de burada.
Buse'yi de unuttu.
Ama <laughs> konuşamadım. Size gelmedim.
Misafir. Birlikte misafiriz.
Ha evet, Buse ile birlikte misafirliğe geldik. Yemek yapıyorlar.
Ev hanımlarını izliyoruz.
Evet, onlar yemek yaptılar. Daha her şey sofrada değil. Böyle.
Hangisi şeyinki?
Yemeğimiz.
Şunun kağıdını açamıyorum.
Zeynep bana Knorr çorbasını verdi. Türkiye'den getirdiği.
Hiç.
Abi sonunda Türk yemeği.
Bir de kahve obsesifi olduğu için Türkiye'den kahve getirmiş.
Onu da getirdim ama o benim değil. Ben direkt buradan filtre kahve aldım.
Aa.
Bunun da paket olanını aldım zaten.
O benim.
Bak 5 paket kahve var.
Ha. Bakıyoruz.
Nasıl Knorr duruyor zaten.
Şey diyeceğim, o zaman Türk kahvesi özlediğimizde buraya geliyorum ben.
1, 2, 3. Kesinlikle. Aa, mercimek çorbası da varmış.
Kahve makinesi de var.
Falım sakız da var.
Hadi arkadaşlar başlayalım.
<laughs> Falım sakız getirmiş.
<laughs> Falım benim için çok önemli.
Açılmıyor bu.
Değil mi açılmıyor?
O kadar tırnağım var, kazıdım açılmıyor.
Hadi başlayalım.
Aa, açamadım.
Ben imanlı bir girl olduğum için Fanta içiyorum. Anneciğim babacığım lütfen. <laughs> Onlar ağzıyla açıyor bir de ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım.
Açamıyorum paketini.
Bulamadın mı şey?
Biraz yanmış.
Paketini açamıyorum. Ha, açtım.
Püh.
Aa, kınıyoruz
Çekmek
Size yanık yemek.
şu an.
gerekiyormuş.
Zeynep'ciğim bizimle değilsin.
Gidin o zaman.
Evet. İlk defa türbüşon
Umarım doğru kullanıyorumdur.
Zeynep bir şey diyeceğim.
kullanıyormuş.
Ben ilk türbüşon kullandığımda türbüşonu kırmıştım.
Şimdi ne yapmam gerekiyor? Bunları mı indireceğim?
Ben bilmiyorum.
Hiçbir fikrim yok.
Direkt çeksem?
Benim açlıktan tansiyonum düştü. Hadi sizi bekliyorum.
Ye güzelim sen ye çorbanı
Ye ye sen.
Aa,
iç bari.
Bastırman lazım galiba.
Tek başıma yiyemem.
Heh. Bence oldu.
Helal be.
Aşkım yukarıdan çekiyorsun direkt.
Hı, tamamdır.
İşte bu kadar.
çok tatlıydı. Güzel kokuyor.
Yeter, şarap kadın.
Yeter. Şarap kadar.